Merhaba değerli TEBA takipçileri. Kısa Öz programının bu bölümünde Irak ve Türkiye'yi ilgilendiren ve gündeminde olan konuları konuşacağız. Bu hususta uzman bir isim programımızın misafiri olacak. ORSAM Irak Çalışmaları Koordinatörü Sayın Bilgay Duman programımıza misafir oldu bugün. Bilgay Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle bundan başlamak istiyorum. Türkiye geçen aylarda Şimşek ve Yıldırım operasyonlarını başlattı.
Evet.
PKK'ya yönelik bir operasyon biliyorsunuz ve Irak-Türkiye sınırında yaşanan bir mesele.
Evet.
Bu konu Irak-Türkiye ilişkilerinde nasıl bir etki yaratıyor? Herhangi bir etkisi var mı bu konuda?
Yani mutlaka ki oluyor ama Türkiye terörle mücadele içerisinde. Bu operasyonlar terörle mücadelenin bir parçası Türkiye açısından. Türkiye terörle mücadelede bütüncül mücadele konsepti içerisinde. Yani Türkiye'nin Irak'ın kuzeyinde yapmış olduğu operasyonlarla Suriye'nin kuzeyinde yapmış olduğu operasyonlar ya da kendi içerisinde ülke sınırları içerisinde düzenlemiş olduğu operasyonları birbirinden ayırmıyoruz biz. Çalışanlar olarak da araştırma merkezlerindeki uzman arkadaşlarımız da bu şekilde bakıyorlar. Türkiye terörle bütüncül mücadele konsepti içerisinde. Bu bütüncül mücadelenin içerisinde sadece terör örgütü PKK ile mücadele yok. IŞİD'le de mücadele var, işte El-Kaide ile de mücadele var, FETÖ ile de mücadele var. Türkiye bunların hepsini aynı kase içerisine koyup, aynı çanta içerisinde değerlendirip terörle bütüncül mücadele konsepti içerisinde. Ama Irak'ın kuzeyinde yürütülen operasyonlara baktığınızda özellikle PKK'ya yönelik operasyonlar olduğunu görüyoruz ki biliyorsunuz Pençe Harekatları son 2 senedir yoğun bir biçimde devam ediyor. Zaman zaman bu harekatlar kara harekatlarına dönüşüyor. Zaman zaman yoğunlaşıyor. Zaman zaman tekrar taktiksel değerlendirmeler üzerine ara veriliyor ama bu operasyonlar Irak'ın kuzeyinde PKK varlığı oldukça devam edecektir diye düşünüyorum. Tabii ki Türkiye-Irak ilişkileri açısından da zaman zaman problemli olduğu dönemler oluyor. Ama Türkiye şunu net olarak Iraklı taraflara söylüyor ki artık Iraklı taraflar da bunu anlıyor ve biliyorlar. Türkiye sadece kendine saldırı yapan örgütlere karşı, terör gruplarına karşı değil, aynı zamanda Irak'ın egemenliğini ihlal eden gruplara karşı da savaşmış oluyor. Çünkü buradaki PKK'nın varlığı Irak'ın egemenliğini ihlal ediyor. Irak Anayasası'nda ne diyor? Hiçbir grubun komşu ülkelere saldırmasına izin verilmez diyor. Bu Irak'ın egemenlik hakkıdır.
Evet.
Ama Türkiye, Irak bunu engelleyemediği için Türkiye eğer Irak bunu engelleyebilse, PKK burada olmasa Türkiye'nin operasyon yapmasına gerek kalmayacak. Ama Irak makamları ve Irak'ın kuzeyindeki güvenlik yapılanmaları buna engel olamayınca Türkiye uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarını da kullanarak, nefsi müdafaa haklarını kullanarak kendi güvenliğini kendi sağlamak zorunda kalıyor. Yoksa
Irak'ın engellememesi meselesi mesela o aklıma takıldı.
evet,
Onun sebebi nedir? Irak neden mesela PKK gibi bir terör örgütüne engel olamıyor?
yani Irak'ın kendi iç dinamikleri bunda çok etkili. Özellikle Irak'taki güvenlik problemleri zaten son derece üst düzeyde. Bir tarafta IŞİD'le yapılan mücadele var. Diğer taraftan Irak'ın kendi güvenlik bürokrasisi de bunu bence engelleyebilecek düzeyde değil. Yani bunda ORSAM'da yaptığımız Irak'taki güvenlik mekanizmasına ilişkin çalışma var. Bunu izleyenlerimiz ORSAM'ın internet sitesinde de bulabilirler. Yani Irak güvenlik yapılanması çok parçalı. Irak ordusu bir tarafta, Irak polisi bir tarafta, bir tarafta Haşdi Şabi var. Haşdi Şabi içerisinde farklı gruplar var. Yani Irak güvenlik bürokrasisi de tek elden yürümüyor. Ve tabii ki Irak'ın kuzeyinde, yani tam sınır bölgesinde Irak merkezi hükümetinin bir etkisi yok. Gücü yok. Bunu engelleyebilmesi için de hem gücü olması lazım hem etkisi olması lazım. Ama Irak'ın kuzeyinde, özellikle sınır hattında daha çok Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin etkisi var. Ve tabii ki Kürt iç kamuoyunun etkisiyle de Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi PKK ile mücadele etme konusunda da isteksiz davranıyor. Yani evet, burada bir terör sorunu olduğu, burada bir problem olduğu söyleniyor ki biz de Erbil'de yaptığımız görüşmelerde bunu pek çok taraftan duyduk. Ama tabii ki PKK'ya karşı silahlı mücadele verme konusunda da çekingen davranıyorlar. Eğer Türkiye-Irak ilişkilerinin geliştirilmesi isteniyorsa, Ankara-Erbil arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi isteniyorsa bu konuda samimi ve istekli davranılması gerektiğini ben açıkçası düşünüyorum. Çünkü Türkiye için yapılan operasyonlar bir maliyet ortaya çıkartıyor. Bunun insani maliyeti var, bunun diplomatik maliyeti var, bunun ekonomik maliyeti var, bunun askeri maliyeti var, bunun siyasi maliyetleri var. Ağır maliyetler bunlar Türkiye açısından da. Ama içerisinde bulunduğu durum nedeniyle Irak'ın bunu engelleyememesi, Irak'taki güçlerin bunu engelleyememesi nedeniyle Türkiye bu maliyeti kaldırmak zorunda. Yani Irak'ta PKK varlığı devam ettikçe Türkiye'de operasyonlara devam edecektir.
Yani bir uzman olarak konuyla alakalı çok çalışmalar yapıyorsunuz.
Teşekkürler.
Kısaca Türkiye'nin kısaca burada ne mesaj vermek istiyor bu operasyonlarda, bu dosyayla ilgili ne mesaj vermek istiyor Türkiye?
Yani çok net, Türkiye'ye Irak topraklarından Saldırı geldiği sürece, tehdit geldiği sürece Türkiye'de bu terörle mücadelesine devam edecek. Bu tehdidi bertaraf etmek için de bütün unsurlarıyla, kendi kaynaklarına dayanarak, hiçbir devletin burada inisiyatifini dikkate almadan, ne Amerika'nın, ne İran'ın, ne başka ülkelerin ya da uluslararası kuruluşların inisiyatifini dikkate almadan kendini savunabilmek, sınırlarını savunabilmek ve kendi güvenliğini sağlayabilmek için bu operasyonlara devam edeceğinin en büyük göstergesi. Bakın 2 senedir Türkiye'nin yapmış olduğu operasyonlara karşı hem Irak Merkezi Hükümeti'nden hem Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nden zaman zaman tepkiler olduğunu görüyoruz. Ama Türkiye bu tepkileri dikkate almadan kendi güvenliğini sağlayabilmek için öncelikle, ikincisi PKK ve terör yapılanmasını bitirmek için, üçüncüsü de Irak'ın egemenliği ve Irak'ın istikrarını da sağlayabilmek için, Irak'ın güvenliğini sağlayabilmek için bu operasyonlarına devam ediyor. Bundan sonra da devam edecek ki bu operasyonlar güçlü bir şekilde etkisini de gösteriyor diye düşünüyorum ben.
Evet, Bilgay Bey, bilindiği üzere kuraklık meselesi dünyada gündeme oturmuş bir mesele. Bu yıl küresel bir sorun olarak görülüyor. Irak'ta su kaynağını Türkiye'den ve İran'dan elde ediyor.
Evet.
Sizce bu kuraklık meselesi siyasete ne tür bir etki edebilir?
Yani su meselesi Türkiye ve Irak açısından en kilit meselelerden bir tanesi. Hatta özellikle Irak zaman zaman su meselesini bir kilit haline getiriyor Türkiye ile ilişkilerde. Çok klasik bir söylem var. İşte Türkiye bize su vermiyor ama bu çok doğru olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Türkiye geçtiğimiz sene bildiğiniz gibi yani Irak'a daha fazla su bıraktı ve Türkiye barajlarına tutulan suyu Irak'ın talebi doğrultusunda Irak'a daha fazlasını verdi ki Türkiye kendi taahhütlerinden daha da fazlasını veriyor Irak'a. Diğer taraftan Türkiye'de su meselesiyle ilgili olarak özel bir birim kuruldu. Özel bir su Irak'la ilişkilerde bir su komisyonu kuruldu ve bununla Cumhurbaşkanlığı bir özel temsilci atadılar, Veysel Eroğlu. Bunun başında, bunun içerisinde 50 tane uzman var ve bu yapı, bu komisyon Irak'la su konusunda sürekli bir diyalog halinde. Hatta bir Bağdat'ta ortak enstitünün, su enstitüsünün kurulması konusunda görüş birliğine varılmış durumda ve bir binası var. Yani bu konuda artık Irak'ın da Türkiye'nin pozisyonunu içselleştirmeye başladığını görüyoruz ama burada iki faktöre değinmek lazım. Özellikle Irak'taki su meselesi konusunda. Bir, konunun bir tanesi Suriye. Çünkü Fırat Suriye'den geçerek Irak topraklarına geliyor ve Türkiye'nin Suriye meselesinde ve Suriye ile ilişkilerindeki bir anlamdaki sıkıntıları bu su meselesini etkiliyor. İki, aslında daha çok bence bunu konuşmak lazım. İran'ın yaptıkları. Yani şimdi herkes Türkiye'yi diline dolamış durumda ama İran Irak'a ulaşan pek çok nehrin suyunu, pek çok nehrin yatağını değiştirdi.
Evet.
Ve Irak'a giren suyun azalmasına sebebiyet verdi ki geçen sene hatırlıyorsunuz İran'ın su kaynaklarını kesmesi nedeniyle elektrik kesintileri de yaşandı bununla ilgili olarak.
Evet.
O nedenle Irak'ın hani su meselesine bakarken biraz da etrafına da bakması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu artık Türkiye ve Irak arasında bir sorun olmaktan çıkmak durumunda ki bakın Türkiye'nin Irak'a vermiş olduğu su, direkt vermiş olduğu su Dicle'den kaynaklanıyor.
Evet.
Şimdi Türkiye sınırlarını terk ederken Dicle Nehri, yani Türkiye sınırında 16 birim metreküp suyla terk ediyor ortalama, yıllık ortalamasına baktığımızda. Bu Bağdat'a ulaştığında 50 birim metreküpe kadar çıkıyor. Yani Dicle esas suyunu Irak toprakları içerisinden alıyor. Türkiye'deki suyun debisi çok daha düşük. Irak topraklarında işte Zap'tan geliyor, diğer nehirlerden geliyor ve birleşerek geliyor.
Sirvan'dan, evet.
Şimdi Irak'ın da bu anlamı itibariyle su kaynaklarını yönetmeye ihtiyacı var. Irak'ta ben doğru bir su yönetimi olduğunu düşünmüyorum açıkçası. O nedenle Türkiye'nin de kendi tecrübelerini Irak'a aktararak su yönetimini doğru şekilde yapmasını sağlayabilir. Ki tabii bunda sadece suyun olup olmaması değil, iklim değişikliklerinin de etkisi var. İşte sulardaki kirlenmelerin etkisi var. Diğer taraftan tuzlanmanın etkisi var. Yani pek çok faktör bu kuraklık meselesinde etkili. O nedenle Irak su yönetimini doğru bir şekilde yapabilirse bu anlamıyla Türkiye'nin de teknik anlamda katkıları olacağını düşünüyorum ben. Irak'taki kuraklık meselesi de daha düzene oturabilir. Irak su kaynaklarını daha doğru yönetebilir.
Evet. Biz sizinle daha önce hep uzaktan röportajlar yapmıştık siz Türkiye'de olduğunuz için.
Evet, evet, evet.
Bugün sizi Erbil'de yakalamışken farklı konulardan konuşalım istedik.
Tabii lütfen.
Biliyorsunuz Türkiye Bağdat'a yeni bir büyükelçi atadı ve yeni büyükelçi Irak masasından gelen ve Irak'ı çok iyi bilen biri.
Evet, evet. Doğru, doğru,
İlk açıklamasında Irak Türkmenleri için yani daha öncekilerden farklı bir ifade kullandı. O da Irak Türkleri ifadesiydi.
doğru.
Sizce bu ne anlam taşıyor?
Aslında önemli bir çizginin altını çizdiniz. Bu detayı yakalamanız da oldukça önemli. Bu aslında hem Türkmenlere hem Irak'a verilmiş bir mesaj. Büyükelçi bu konuda Irak Türkmenlerinin, Irak Türklerinin Türkiye'de yaşayan Türklerden farklı olmadığını bence bu anlamda ifade ediyor. Ve bu noktada Irak'ın da kendi döneminde en azından Irak Türklerine bu şekilde bakması gerektiğini bence mesajını veriyor. O nedenle Büyükelçinin bu mesajı ilk mesajlarından biri olması, ilk açıklamalarından biri olması da son derece önemli. Büyükelçi söylediğiniz gibi Dışişleri Bakanlığı'nda Irak ile İlişkiler Genel Müdür Yardımcısıydı kendisi.
Evet.
Yani Irak masasının en başındaydı. O nedenle Irak'taki dengeleri çok iyi bilen, Irak'taki dengeleri çok iyi okuyabilen, Irak'ta aktörleri tanıyan ve Irak'taki iç meselelere alışkın ve Irak'taki süreci çok iyi bilen bir diplomat, bir büyükelçi. Bence Irak'a atanmış olması da hem Türkiye açısından hem Iraklar açısından bir şans. Yani zaman zaman Fatih Bey Türkiye'nin Irak'taki çıtasını çok yüksek seviyeye çıkartmıştı Fatih Yıldız.
Evet.
Bu seviyenin korunması için de ancak böyle bir diplomata ihtiyaç vardı. Irak'ı çok iyi bilen. Çünkü zaman zaman Dışişleri Bakanlığı'nın atamalarında farklı yerlerden gelen büyükelçiler olabiliyor. Irak'a alışması ve Irak'taki dengeleri öğrenebilmesi zaman alabiliyor ve hani ilişki kurabilmesi de zaman alabiliyor. O nedenle Fatih Bey'in bıraktığı o üst çizgiden Ali Rıza Bey'in de, Ali Rıza Güney Bey'in de devam ettirebilecek bir potansiyele ve bilgi birikime sahip olması çok önemli ki Ali Rıza Bey'in de özellikle Irak'ta yaşayan Türk varlığına olan ilgisi de ayrıca bir anlam ifade ediyor. Bu nedenle Irak Türkmenleri açısından da, Irak Türkleri açısından da Ali Rıza Bey'in ifadesiyle Ali Rıza Bey'in Bağdat Büyükelçisi olması Irak Türkleri açısından da bir şans.
Evet. Bildiğiniz gibi İKBY bölgesinde 1992'den beri bir anayasa hazırlama çabası var ve şu ana kadar herhangi bir adım atılmadı diyebiliriz.
Evet. Doğru. Doğru.
Şimdi bu dönem parlamento döneminde ve bu kabine bu konuyu çözmek istiyor. Daha adımlar başlamasa da ama sürekli gündemde oturan bir konu.
Evet.
Sizce Türkmenler bu anayasada nasıl yer almalı?
Yani tabii öncelikle Irak Anayasası kapsamında değerlendirmek lazım bu anayasayı. Çünkü Irak Anayasası tüm sınırları kapsayan ve tüm sınırlarla ilgili kuralları koyan yapı. O nedenle öncelikle sadece hani Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin anayasasında değil, Irak Anayasası doğrultusunda da Türkmenlerin burada bazı hakları var ve halen alınamayan ya da işte faaliyete geçirilemeyen haklar var. Bence öncelikle Irak Anayasası'nın ifade edip de vermediği haklara, vermediği konulara bakmak lazım. Öncelikle oradan hareket etmek gerekiyor. Diğer taraftan tabii Irak Kürdistan bölgesi anayasa olarak da kendi anayasasını yapma hakkına sahip. Bu Irak Kürdistan bölgesi açısından kendi hem iç yönetimi hem de Bağdat'la ilişkilerini kolaylaştıracak bir faktör diye düşünüyorum. Şimdi işte zaman zaman işte bütçe meselelerinde olduğu gibi, zaman zaman işte mahkeme kararlarında olduğu gibi sorunlar yaşandığını biliyoruz. O nedenle bu sadece Irak'ın Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin kendi iç yapısıyla ilgili değil, Bağdat'la da ilişkilerini kolaylaştıracak bir faktör. Tabii ki anayasal garantiler önemli. Yani bir kere hakkınızı aldığınız zaman anayasal olarak onun için her türlü çabayı gösterebilirsiniz. O nedenle anayasa içerisinde yer alacak Türkmen hakları da ayrıca önem taşıyor. Türkmenlerin burada evet yani Erbil'de ve Irak'ta işte okulları var, eğitim alabiliyorlar ama pek çok konuda da Türkmenler gerçek haklarını alabilmiş değiller. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi içerisinde de zaman zaman problemler de yaşanıyor. İşte anayasanın olmaması, yasalarla ilgili boşlukların olması nedeniyle ki gördüğümüz kadarıyla son birkaç gündür Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi içerisindeki Türkmenler ve Türkmen siyasetini yapanlar, işte aydınlar ve sivil toplum örgütlerinin de anayasa konusunda çalışmaları var. Belki de ilk kez bu kadar bir arada hareket eden bir yapı görmeye başladık Türkmenler arasında anayasa konusunda. Bu bence birliktelik önemli. Buradaki Türkmenler eğer bu birlikteliği sürdürebilir ve kendi diyaloglarını devam ettirebilirlerse de anayasa içerisinde çok daha güçlü bir Türkmen varlığı ve Türkmen haklarını görebiliriz diye düşünüyorum ben.
Evet, Bilgay Bey, yoğun Irak ziyaretiniz kapsamında bize ayırdığınız süre için teşekkür ederiz size.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Sağ olun.
Benim için büyük mutluluk ve şerefti.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Değerli TEBA takipçileri, Kısa Öz programının sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere.